Amazon dropshipping nasıl sürdürülebilir? Hoş geldiniz iamzon Danışmanlık'tan. Ben Saim. Bugünkü konumuz arkadaşlar amazon dropshipping nasıl sürdürülebilir? Yani siz nasıl düzenli olarak bu işten pasif gelir sağlayabilirsiniz? Bunları size anlatacağım. İlk öncelikle merak ettiğiniz sorular varsa yorumlardan da belirtebilirsiniz ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Web sitemiz aşağıda çıktı: www.iamzon.com ve biz de sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. İlk konumuz belli olmak üzere bu iş nasıl sürdürülebilir? Öncelikle arkadaşlar plan yapmanız lazım. Bunun planı tamamen sermaye planı. Sermayenizi ayarlamanız lazım. Benim önerdiğim sermaye tutarı 10.000 lira. Minimum 10.000 lira. Bir sermaye ile bu işi yapabilirsiniz. Ama bunların içinde yazılımların da olduğunu düşünün. Hem yazılıma kira vereceksiniz hem de Amazon'a aylık bir ücret ödeyeceksiniz. Bunları bilmeniz lazım. İlk önce bir plan oluşturmanız lazım. Sonrası belli bir çalışma düzeni. Yani siz günde arkadaşlar bir saat bile baksanız, yani düzenli olarak bir saat bile ayırsanız bu işten düzenli gelir elde edebilirsiniz. Ben şu çalışma stilini tavsiye etmiyorum ya ben bugün 5 saat baktım, ben işte 3 gün 4 gün Amazon'a bakmayacağım. Hayır arkadaşlar, orası sanal bir mağaza. Sanki sizin gerçekten bir dükkanınız varmış gibi düşünün. Normal olarak sizin o dükkanla her gün ilgilenmeniz lazım. Yani bir saatte olsa siz o dükkanın temizliğini yapmanız lazım. Dükkanın ihlallerine, hesap sağlıklarına dikkat etmeniz lazım. Eğer siz bu işten düzenli bir gelir elde etmek istiyorsanız günde bir saatinizi, 2 saatinizi düzenli olarak ayırmanız lazım bu işe. Eğer bu işten düzenli bir gelir sağlamak istiyorsanız. Bu anlattığım bilgiler sizin bu işi sürdürülebilir yapmanızı sağlayacaktır. Hep her videoda şu uyarıyı yapıyorum. Güncel olmayan video paketlerini izlemeyin. Gördüğünüz video paketleri satın almayın. Yani burada bir danışmanlıkla çalışmak istiyorsanız profesyonel bir danışman seçin. Yanlış yönlendirmelerle ilerlerseniz hesaplarınız dediğim gibi suspend olabiliyor bu noktada. Biz kendimize dediğimiz gibi çok güveniyoruz ve web sitemiz de aşağıda çıktı. Bizden bilgi alabilirsiniz. Danışmanlık bu noktada bu işin sürdürülebilirliğini sağlayan en temel noktadır. Doğru bir danışmanla çalışacağınız zaman siz bu işi kolaylıkla sürdürebilirsiniz. Bir de tamamen satış odaklı değil, bastıra bastıra söylüyorum. Satış odaklı çalışmayın. Hesap sağlığınızı koruma odaklı çalışın. Siz zaten 3 ay boyunca satış yapmazsanız zaten Amazon size Kuzey Amerika'da 3 ay sonunda buy box veriyor arkadaşlar. Yani bu noktada hesap sağlığınızı düzgün tutmanız lazım. Yüzün aşağısına düşmemesi lazım. Aksi takdirde suspend olursunuz. Hesap sağlığınızı tamamen güvenli tutmaya çalışın. Aksi takdirde siz bu işe ilerlemeden hesabınız kapanabilir. Satış odaklı olmayın. Hesap sağlığınızı koruma odaklı olun. İnanın zaten siz bu işi sürdürülebilir bir iş modeli haline getirebilirsiniz. Bir de ürünleri yüklerken markalı mı, markasız mı bunların kontrolünü yapmak çok önemli. Aksi takdirde siz markalı ürün yüklediğiniz zaman hemen hesabınız suspend olur. Bu noktalara çok videolarda çok değiniyorum. Çünkü bize gelen arkadaşlarımız hep bu şekilde ya hesapları hep fikri mülkiyetten kapanmış, ihlallerden kapanmış. Markasız ürünler yükleyin. Markasız ürünlerde satış yapın. Biz dediğimiz gibi bu noktada sizin için profesyonel bir şekilde çalışıyoruz ve sizleri bunları hazır hale getirip size iletiyoruz arkadaşlar. Diyelim ki bu işi yaptınız, satış alıyorsunuz, çok güzel gidiyorsunuz. Muhakkak müşteriler halinde diyalogta kalın. Diyalogtan kastım şu: siz ilk satışınızı yaptığınızda bile müşteriye yazın işte bizden alışveriş yaptığınız için teşekkür ederiz, işte biz bir küçük bir işletmeyiz tarzında bir mesajlar yazın. Hem bu karşı tarafı etkiler hem mağazanıza feedback aldığınız zaman, olumlu bir dönüş aldığınız zaman mağazanızın hem puanı yükselir hem de satış artma olasılığı, yani buy box olasılığı artar. Yani sürekli müşterilerle diyalog halinde kalın. Asla bir müşteriye küfür etmeyin. Asla müşteriye ters konuşmayın. Amazon konuşmaları takip eden bir platform, müşteriler halinde kurduğunuz diyalogları takip eden bir platform. Müşteriye küfür bile etseniz Amazon hesabınızı bu noktada kapatır. Siz her zaman olumlu yaklaşın müşterilere. Yarın öbür gün müşteriyle bir sorun yaşadığınız zaman arkadaşlar Amazon'a delil olarak sunabilirsiniz konuşmaları. Amazon konuşmaları sürekli takip ediyor ve sizi konuşmalardan yola çıkarak sizle bir iletişim kurmaya çalışıyor. Yani bu noktada tekrardan söylüyorum, müşterilerle diyalog çok önemli. Ne olursa olsun, yani müşterinin ürünü mü gelmedi? Cevap verin. Ya da saçma sapan bir mesaj mı geldi? Cevap verin. Sürekli cevap verin. Sürekli müşterilerle konuşun. Aksi takdirde yani bu işi eğer cevap vermeden satış odaklı oynarsanız kaybedersiniz. İade almaktan korkmayın arkadaşlar. İadeleri kabul edin. Yani şu şekilde söylüyorum. Şimdi örnek veriyorum. Bana bir iade geldi. 40 dolar, 50 dolar. Tamam, bu günümüzde fazla bir para ama bazen siz eğer çok satış yapıyorsanız bu iadeleri şu şekilde kabul edebilirsiniz. Yani 40 dolar bu ürün sizde kalabilir. Ben size paranızı iade ettim tarzında bir yöneltme yaparsanız hem parayı da iade ettiğiniz zaman onu bir zarar olarak görmeyin. Onu bir gider olarak görün. Sanki mağazanızdan olumlu bir dönüş almak için gider olarak görün. İadeleri kabul edin. İadeleri kabul etmemezlikten gelmeyin. Aksi takdirde Amazon zaten A to Z şeklinde müşteri eğer sizi şikayet ederse paranızı alabiliyor. Arkadaşlar bu noktada da envanter temizliği çok önemli. Envanterinizde bizim belirlediğimiz yasaklı ürünler var. Bunları tamamen yüklemiyoruz. Eğer siz bunları yüklediğiniz zaman hesabınız suspend olabilir veya bilmeden bir ürünü sattığınız zaman, o ürünü gönderdiğiniz zaman uçağın taşıması için belirli bir kriterler var. Eğer siz bu kriterleri aşarsanız uçak bunları taşımayabilir ve siz bu noktada zarar edebilirsiniz. Envanter detayı ve envanter temizliği bu noktada çok önemli. Eğer bu işi sürdürülebilir bir hale getirmek istiyorsanız envanterinizi profesyonellikle temizlemeniz lazım ve güncel tutmanız lazım. Bir de örnek veriyorum. Ufak tefek bir problem yaşadınız. Ürün gümrükte kaldı. Müşterinin ürünü gümrükte kalabilir. Bu noktada siz bu ürünün gümrükte kaldığını öğrendiğiniz zaman genellikle şu sıkıntı yaşanıyor. Gümrük müşaviri müşteriyi arıyor. Müşteri bunu kabul ettiği zaman o ürün gümrükten geçiyor. Ama bazen müşteriler telefonu açmıyor ve o mal gümrükte kalıyor. O mal gümrükte kaldığı zaman arkadaşlar müşteri sizi şikayet ettiği zaman işte benim ürünüm gelmedi. Amazon bu noktada da yine sizden ödemenizi alıyor. Bu noktada zarar etmemeniz için ne yapmanız lazım? Şu şekilde herhangi bir problem yaşadığınız zaman müşteri olsun, ürün olsun direkt Amazon'a case açın. Amazon Support'a yazın. Böyle böyle bir durum var. Ürün gümrükte kaldı. İşte müşteri cevap vermiyor. Müşteriye ulaşamıyorum. Bilginize. Yani bunu önceden Amazon'a bildirirseniz hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Mağazanıza ihlaller gelebilir. İhlaller burada çok önemli. İhlallere dikkat edin. Mağazanızın temizliğini sürekli yapın. Bilmiyorsanız da profesyonel destek alın. Dediğimiz gibi web sitemizden de çıktı aşağıda. Oradan da bize ulaşabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu video işinize yarar arkadaşlar. Bu işin sürdürülebilirliğini size en detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın. Web sitemizde zaten aşağıda çıktı. Bize yöneltmek istediğiniz sorular varsa yorumlarda bekliyoruz. Veya sosyal medya hesaplarımızdan da bize sorularınızı yöneltebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı günler. Görüşmek üzere.
Audio Jungle.